İyi akşamlar sevgili seyirciler. Erciyes Televizyon'dan hepinize gönül dolusu sevgiler, saygılar sunuyoruz efendim. Bu hafta Kitabistan'da, Kayseri'mizde gerçekten onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz Gökbayrak dergisini ve derginin sahibi Seyit Tümtürk'ü davet ettik programımıza ve hem Doğu Türkistan Derneği'ni, Kültür ve Dayanışma Derneği'ni tanıtacağız, hem Gökbayrak dergimizi tanıtacağız, hem de bir kutlu dava bizim için Doğu Türkistan davasını konuşacağız. Sevgili misafirimle Seyit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, diğer bir ünvanınızı ben söylemeyi unuttum. Dünya Uygur Kurultayı Başkan Yardımcısınız aynı zamanda. Ben geçenlerde Kayseri Akın Günlük Gazetesi'nde bir yazı yazmıştım. Gökbayrak, insanlara hürriyet, milletlere istiklal isimli yazıda, ki bu slogan biliyorsunuz derginin sloganı. Şuradan sevgili izleyicilerimize de göstermek isterim. Bu 84. sayı, Kaşgarlı Mahmud'a ayrılan sayı. Diğerinde de ki slogan burada, gök bayrağın üzerinde insanlara hürriyet ve milletlere istiklal adını taşıyor. Ve şu başlık da çok hoşuma gitti. Bunları ifade ettim. Son sayı 85. sayıda zulüm ve karanlık ebedi değildir.
Evet.
Bu cümleleri hep açacağız. Hep konuşmamız <laughs> lazım.
İnşallah.
Çünkü gerçekten Doğu Türkistan bizim atayurdumuz. Bunu da biz çeşitli şekillerde yazılarımızda ifade ettik. Efendim öncelikle Gökbayrak'tan mı başlayalım? Yani Gökbayrak 15. yılda dile kolay. Yani ben biraz o yönünü de ifade edeyim. Yani böyle dergiyi alıp böyle gösterirsiniz. Yani her şey böyle görüntüde çok basit gibi gözükür ama bir yayını 15 yıl sürdürmek.
Evet.
Ya ne demek Seyit Bey, tam olarak ne demek?
Öncelikle Erciyes Televizyonu'na ve siz Sayın Burhanettin Bey, size ve tüm ekip arkadaşlarınıza unutturulmak istenen ana vatan Doğu Türkistan'ı Kayseri kamuoyunun gündemine getirdiğiniz için ben Doğu Türkistanlılar adına ve Doğu Türkistan'daki kardeşleriniz adına En derin saygılarımı, şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çünkü en büyük tehlike unutulmak. Hani gözden ırak, gönülden ırak olur derler ya tabiri caizse. Bu söz Doğu Türkistanlar için hayat memat derecesinde önemli bir söz. Siz unutturulmak istenen Doğu Türkistan'ı Kayseri'ye, Türkiye kamuoyuna, milletimize tanıtmaya çalışıyorsunuz. Çok önemli, çok ulvi bir görev yerine getiriyorsunuz. Biz her zaman bu fırsatları bulamıyoruz. Özellikle ulusal medyada bu fırsatları bulamıyoruz. Zaman zaman imkan nispetinde anlatmaya çalışıyoruz. Tabii Gökbayrak Dergisi de aynı doğrultuda yine unutturulmak istenen vatanı, ana vatanı Türkiye'deki kardeşlerimize tanıtma noktasında bir yayın organı olarak hayatına başladı. Bugün 15. yılını tamamladı. 85. sayıyı hayatiyete geçirdi.
Evet, evet,
Gökbayrak Dergisi Doğu Türkistan davasının 1 milyar 200 milyonluk Çin işgali altındaki 35 milyon Müslüman Türk'ün uluslararası alanda süreli olarak en uzun süreli yayın hayatını gerçekleştirmiş tek yayın kuruluşu. Bu da Kayseri'den yayın yapıyor olması da Kayseri halkı içinde, Kayseri içinde, bizim için de bir iftihar vesilesi.
evet. Kesinlikle doğru.
Çünkü bu tip işler azınlıkların, çok az insanların toplumda birkaç fedakarlık üstlenmiş, misyon üstlenmiş kişilerin, grupların üzerinde kalan manevi ve milli sorumluluğu çok yüksek bir görev. Biz de Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz ki bize milletimizin derdini anlatma noktasında bu göreve bizleri yapma fırsatı vermiş ve biz bugün karınca kararınca bu görevi yerine getiriyoruz. Gökbayrak Dergisi bugün Türkiye'de yaklaşık 30 kadar temsilcilikle yayın hayatını devam ettiriyor. Bugün 3000'in üzerinde her sayı basılıyor. Yine Türkiye'deki 80 vilayetin tamamında okunuyor. Kültür Bakanlığı marifetiyle de hemen hemen birçok kütüphanemizde bulunuyor. Yine Gökbayrak Dergimiz 25 ülkede bu Türklerin yaşadığı, gerek Türkiye Türk'ü olsun, gerek Orta Asya Türk'ü, Balkan Türk'ü, Türk olan her yerde temsilcilikler, yurt dışı temsilciliklerimiz vasıtasıyla da dağıtımı gerçekleştiriliyor ve Doğu Türkistan'ı yurt dışında da tanıtmaya yardımcı oluyor.
Evet, şimdi sizin ünvanınızda tabii Dünya Uygur Kurultayı ki dergide biz o çalışmalarınızı da takip ediyoruz. Dünyanın değişik ülkelerindeki Doğu Türkistanlar, Uygurlar bir çatı altında toplanıyor ve birbirleriyle de haberleşiyorlar, irtibatları var. Peki ben şöyle aslında konuşacak o kadar çok şey var ki biraz da işin içinde şey yapıyorum, böyle bir bocalıyorum da ama güncelden gitmek istiyorum.
Estağfurullah.
Yani tarihi seyirden değil de güncelden gidelim.
Tabii.
Tarihi seyre ara ara dönelim istiyorum. Bu arada kitaplarımız da var sevgili izleyicilerimize ikinci bölümde göstereceğiz. Bu hafta kitapları siz takdim edeceksiniz, önereceksiniz inşallah.
İnşallah.
Şimdi efendim güncelden başlayalım. Şu anda Türkiye'nin gündeminde, dünyanın gündeminde Filistin meselesi var.
Hı hı.
Türkiye'de de insanlar haklı olarak hassasiyet gösteriyorlar. Bugünlerde bu hassasiyetler biraz daha artmış gözüküyor. Fakat insanın içinden şöyle demek de geliyor. Yani acaba bizim Doğu Türkistan davamız, Doğu Türkistan'da yaşananlar, Doğu Türkistan'daki zulüm, Filistin'dekinden daha mı az ki Doğu Türkistan daha gerilerde kalıyordu?
Hı hı.
Yani böyle bir çelişkiler yumağı var gibi geliyor bana. Ne dersiniz?
Evet. Çok isabetli bir soru yönelttiniz. Tabii birkaç cümleyle önce Doğu Türkistan'la ilgili bilgi verip sorunuzu cevaplamak isterim. Bugün Doğu Türkistan 1.828.418 kilometre karelik yüzölçümüyle Kazakistan'dan sonra ikinci büyük Türk coğrafyası. 35 milyonluk Müslüman Türk nüfusuyla da Aziz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden sonra ikinci büyük Müslüman Türk kitlesini bünyesinde barındıran ve bugün işgal altında bulunan bir Türk beldesi. Doğu Türkistan 1933'te Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kuruldu. 1944'te Doğu Türkistan Cumhuriyeti kuruldu. Yani bundan 60-70 sene önce yer kürede Türkiye'mizden başka bir bağımsız devlet yok iken ikinci bağımsız devleti Türk devletini Doğu Türkistan'da kurarak biz bu coğrafyaya, dünyaya takdim ettik.
Evet.
Ve bugün şöyle bir yanlış kanaat var. Doğu Türkistan sanki asırlardan beri Çin işgalinde, sanki kaybedilmiş topraklar, artık geri dönüşü yok.
Evet.
Çin'le baş etmek mümkün değil. Zaten oraya gitti gibi. Hani bazı görüştüğümüz kişiler de işiniz Allah'a kaldı gibi böyle çok umutsuz. Tabii Allah'a kalan iş hiçbir zaman umutsuzluk vermez. Allah'a kalan iş tamam iştir.
Tabii, mutlaka, mutlaka.
O konuda hiçbir tereddütümüz yok inşallah. Ama tabii ki karşıdaki muhatapların umutsuzluğu bizi hakikaten üzüntüye sevk ediyor. Şimdi yine şunu hatırlatmak isterim ki Doğu Türkistan Müslüman Türk milletinin ilk defa İslam'la şereflendiği mübarek topraklardır. Sultan Satık Buğrahan, Karahanlar hükümdarı Sultan Satık Buğrahan o dönemde bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasında görerek İslam'ı kabul ediyor. Hiçbir baskı olmadan. Yani birilerinin dediği gibi Türkler kılıçla İslam'ı kabul etmediler. Kendi hür iradeleriyle, kendi özgür iradeleriyle İslam'ı kabul ettiler. Bu belde Türklük içinde, İslam içinde çok büyük katkılar sağlamış bir belde. Bunu daha sonraki konuşmalarımda değineceğim.
Evet.
Şimdi sorunuza gelecek olursak.
Doğu Türkistan maalesef Türkiye'de Türk ve Müslüman olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ve buradaki kamuoyunda yeteri kadar maalesef tanınmıyor.
Evet.
Bu belki birinci sorumluluk Doğu Türkistanlar olarak, Doğu Türkistan'ı temsil eden teşkilat görevlileri olarak bizdedir elbette. Bunda birinci sorumluluğu biz kendimizde hissediyoruz ama şu da var.
Doğrudur. Evet.
Maalesef burada bir tembellik mi diyebilirim ya da bir şekliyle Doğu Türkistan meselesi, bunu daha sonra izah edeceğim. Türkiye'mizde Müslüman Türk milletinde şöyle bir yanlış anlaşılma var. Mesela mazlum eğer Türk değilse, bir Müslüman mazlumiyete uğradıysa, mağduriyete uğradıysa ona dört elle sahip çıkıyoruz. Niye? Bize Allah'ımız böyle emretti, kitabımız böyle emretti. Mazlumdan yana olmamız gerekir. O bizim din kardeşimizdir diyoruz. Elbette doğru. Ama mazlum bir Müslüman Türk olduğu zaman şöyle bir endişeye kapılıyoruz. Acaba Müslüman Türk mazlumsa ona sahip çıkarsak ırkçı olur muyuz? Böyle bir endişe var milletimizde. Ben Müslümanım diyenlerin genelinde böyle bir endişe hissediyorum. Halbuki böyle bir şey yok.
Yani şimdi o kadar doğru bir yaklaşım ki yani o tespit çok haklısınız. Ama şimdi buradaki çelişki dediğim nokta da şu. Şimdi insanlarda bir algılama hatası var. Bizim tarihimizi tam olarak keşfetmiyorlar. Yani Türkiye coğrafyasından, Türkiye'deki Kayseri'den, Ankara'dan, İstanbul'dan Türk dünyasına bakamazsınız.
Evet.
Çok daha yukarılara çıkmanız gerekir.
Evet.
Çünkü eğer Türk dünyasına o yukarılara çıkmadan bakamazsanız Hazar'ı anlayamazsınız.
Tabii.
Hazar'ın bir Türk gölü olduğunu anlayamazsınız. Hemen Hazar'ın altında 30 milyona yakın Türk'ün yaşadığını anlayamazsınız. Yani sadece Azerbaycan'ı 8 milyonluk ülke kabul ederseniz altındaki devasa bir Türk kütlesini göremezsiniz.
Evet. Evet.
Hazar'ın ötesini göremezsiniz.
Evet.
Bugün söylediğiniz bir şeyler o kadar önemli ki diyorsunuz ki bakın Türkiye Cumhuriyeti'nden sonraki ikinci büyük nüfus kitlesi Doğu Türkistan'da var diyorsunuz. Ve bugün biz çocuklarımızı okutuyoruz. Doğu Türkistan neresi? Doğu Türkistan Kaşgarlı Mahmud'un memleketi.
Evet. Evet.
Kaşgarlı Mahmud ki Türklüğün atası.
Evet.
Bugün Divan Lügat Türk isimli eser gerçekten bize Türklüğümüzü, kimliğimizi, tarihimizi, ne olduğumuzu anlatan en önemli eserlerden biri.
Evet.
Değeri ölçülemeyecek, onu ölçecek bir terazinin bulunmadığı bir eser.
Evet.
Tabii bunları gördüğümüz zaman da Doğu Türkistan kim? Doğu Türkistan biziz. Yani farkımız yok ki.
Evet.
Yani şunu ifade etmek istiyorum. Biraz daha basit bir kelamla söyleyeceğim. Sözünüzü de fazla almak istemiyorum ama mesela Türkistan ile Türkiye aynı kelamdır, aynı sözdür.
Evet.
İstan ve İ'yi çıkardığınız zaman geriye Türk kalır.
Evet.
Biz Türkiye'deki insanlar, Türkler daha önce büyük bir Türkistan coğrafyasında yaşadık.
Evet.
Bu coğrafyadan biz buraya geldik ve bütün şeylerimizle geldik. Yani dil ürünlerimizle, kültürümüzle, işte Talas'ı aldık getirdik, Seyhun'u, Ceyhun'u burada Seyhan, Ceyhan yaptık.
Evet.
İşte efendim taze meyveye, sebzeye Turfan'da dedik ki Turfan Doğu Türkistan'da bir ata şehirlerimizden biridir.
Turfanda'yı.
Yani biz farklı bir milletten söz etmiyoruz ki.
Evet.
Biz aslında yani o ifadede kendimizi yargılıyoruz gibi geldi bana.
Evet.
Bilmiyorum, bir edebiyatçı olarak heyecanımı mazur görün ama Kaşgarlı Mahmud'un memleketi, Kaşgarlı Mahmud'un toprakları bugün esaret altında.
Estağfurullah.
Bunu biz başka bir ülke olarak, başka bir toprak olarak göremeyiz. Bizlerin geldiği yerler ata topraklarımız diyorum ben.
Evet, tabii. Şimdi burada <clears throat> tabii ki Doğu Türkistan meselesi sizin biraz önce sorduğunuz sual doğrultusunda Filistin'deki ya da bir başka coğrafyadaki zulümden daha mı az zulüm görüyor ya da daha mı az mağdur diyecek olursanız kesinlikle.
Evet, evet. Ki tarihi silsileye vurduğunuz zaman da gerçekten çok çok büyük trajediler yaşanmış.
Tabii.
Yani bu trajediler kitaplar dolduruyor, ciltler dolduruyor, öyle değil mi?
Tabii, tabii. Tabii şimdi şöyle diyebiliriz. Mesela bize sık sık yöneltilen sorulardan bir tanesi Doğu Türkistan'da niçin bugün bir Çeçenistan gibi, bir Filistin gibi ya da bir Keşmir'dekiler gibi bir milli mücadele, bir cihat ruhuyla başkaldırı gerçekleştirmiyor diyerek suallere muhatap oluyoruz. Bakın son bir asır içerisinde Doğu Türkistan'da 200 defa ayaklanma gerçekleştirilmiş.
Evet.
Doğu Türkistan halkı, Doğu Türkistan'daki Müslüman Türkler Çin işgaline karşı büyük ve küçük çaplı 200 ayaklanma gerçekleştirmiş. Bunun kaç tanesinden dünya kamuoyunun haberi var? Kaç tanesinden haberdar olduk? Kaç tanesi dünyaya yansıdı? Şimdi düşmanınız o kadar büyük. 1 milyar 200 milyonluk bir nüfusa sahip ve komünist idareyle idare ediliyor. Tamamen kapalı bir rejim ve orada sizin dışarıyla bağlantı kurma ya da içerideki olayları dışarı yansıtma gibi bir imkanınız yok. Ve zalimin inancı olmadığından dolayı, bir Allah inancı olmadığından dolayı merhamet hissi de sıfır.
Evet.
En ufak bir başkaldırıda çok ağır bir şekilde bastırılmakta, yüzlerce, binlerce masum insan katledilmekte. Bunlar mesela 1990'da, 1995'te, 1997'de, mesela 5 Ocak 2007'de Kosrap'ta, 90'da, 1990'da Barın'da, 95'te Hoten'de, 1997'de Gulca'da olan olaylar.
Evet. Evet. Evet.
Bunların her biri Doğu Türkistan'da şehir bazında ve etrafındaki şehirleri de birlikte içine alan ayaklanmalarla sonuçlanan büyük başkaldırılardır. Ama bunların tamamı mesela Barın olaylarında Barın halkı tamamen imha edilecek kadar tanklarla, toplarla, hatta havadan uçaklarla ağır bombardımana tabi tutulmuştur. Barın'da bu olaylara karışan kişiler mağaralara sığınmış, mağaralara zehirli gazlar verilerek insanlar katledilmiştir. Mesela Gulca olayları yine 1997 yılında bir Kadir Gecesi dini ibadetlerini yerine getiren Doğu Türkistanlı bayanların ibadet ettikleri ev Çin askerleri tarafından basılmış ve buradaki masum Doğu Türkistanlı Müslüman kadınlar tutuklanarak karakola götürülmüş ve beyleri ya da işte yakın derece akrabaları bunları talep ettiği zaman bunların cesetleriyle karşılaşmış ve Gulca'da ayaklanma çıkmış. Büyük bir ayaklanma. Şimdi bunlar son 10 yıl içerisinde olan ayaklanmalar. Şimdi bunların hangisinden biz haberdar olduk? Maalesef çok ağır bir şekilde bastırıldı ve Doğu Türkistanlıların kitleler halinde katledilmesine sebep oldu. Şimdi burada dünya kamuoyunun tabii ki Doğu Türkistan meselesini bir insanlık meselesi olarak ele almasını biz umut ediyoruz. Çünkü bu bir insanlık meselesidir. Bugün evet Türkiye'nin hem milli hem de manevi sorumluluğu vardır. İslam dünyasının manevi bir sorumluluğu vardır ama tüm insanlığın da insan olması sebebiyle en azından insan hakları bağlamında bir sorumluluğu vardır. Burada bütün bu olaylar tabii ki Batı'nın çifte standardı ve görmezden gelmesiyle maalesef İslam dünyasında da İslam dünyasına liderlik edebilecek bir ülkenin olmayışı bu gerekçelerle maalesef Doğu Türkistan davası hem dünya kamuoyunda hem Türkiye kamuoyunda bugün gündeme gelememektedir.
Ama işte insanlar özlüyorlar. Yani insanlar Türkiye'den her zaman dik duruşlar bekliyorlar. Dik duruşu ben tırnak içinde söylüyorum. Detaylarına girmek istemiyorum. Mesela daha önce olimpiyatlar vardı. Çin'de yapıldı. Aslında bu da çok büyük bir fırsattı bana göre. Bu da değerlendirilebilirdi. Ama bakıyoruz ki özellikle Çin devletinin Türkiye üzerinde yani nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir nüfuzu var. Bir nüfuz kullanıyor ve özellikle Doğu Türkistan adını bile, ya adından bile rahatsız oluyor. Bunu da ifade ediyor. Biz de bilmiyorum ama birazcık kuzu kuzu bazı şeyleri kabul ediyormuşuz gibi. Yani aslında devletimizin ileri gelenlerin de bu kültür, birikim, şuur var ama neden oluyor da acaba Doğu Türkistan bizim atayurdumuz. Yani bu ismi biz nasıl kullanmayacağız? Yani Orada bizim kültür varlıklarımız var, medeniyetimiz var.
Evet. Evet.
Türklüğün beşiğinden bahsediyorsunuz. Yani Türklüğün ana kaynağından bahsediyorsunuz diyemiyoruz.
Evet.
Belki de diyoruz da sesimiz mi duyulmuyor, siyaset mi giriyor işin içine, pek her şey birbirine karışmış gibi gözüküyor.
Teşekkür ediyorum. Şimdi burada tabii meselenin Köklerine inecek olursak Türkiye'mizde Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh düsturu ya da o sloganı maalesef Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından sonra Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bu tamamen silik bir politika izlemek ya da dışarıdaki menfaatlerimizi daha geri plana itmek, bazı milli ve manevi değerlerimizden dış politikada taviz vermek, bu tabii ki bunun yansımaları iç politikada da olmuştur.
Evet. Evet.
Böyle algılanmıştır ve daha sonraki iktidarlar da adeta bu mirası devam ettirmiştir. Günümüze kadar Türkiye'mizde maalesef bir çekingen politika, biraz bir silik politika, özellikle dış politikada, dış Türkler konusunda günümüze kadar uygulana gelmiştir. Tabii bu biraz da tabii ülkemizin ekonomik, siyasi, askeri gücüyle orantılı. Fakat bu orantılı derken bu da tamamen mazeret kabul edecek bir gerekçe değil.
Evet.
Bugün <clears throat> dış politikada İsrail'i ben size örnek gösterebilirim. İsrail 7 milyonluk nüfusa sahip. İslam dünyasının ortasında adeta tecrit edilmiş bir pozisyonda. Fakat öyle bir vizyon sahibi ki adamlar belki onlarca yıllık gelecekle ilgili planlarını, stratejilerini belirliyorlar ve İsrail'in menfaatine yönelik en ufak bir tehdit ve tehlikeyi dahi çok ağır şekilde takip ederek cezalandırılabiliyor. Devletinin menfaatini nerede olursa olsun bir şekliyle takip ederek devletinin ve milletinin menfaatine sonuçlandırabiliyor. Biz de Türkiye'mizde maalesef böyle bir güvensizlik, milletimizin gücüne, mazimize, imkanlarımıza bir şekliyle güvensizlik söz konusu. Ben umut ediyorum ki Türkiye'mizde devlet millet kaynaşması, devletle milletin barışması ve akabinde güven tesis edildikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu coğrafyada vazgeçilmez lider ülke olma potansiyeline sahip tek ülkedir. Tabii ki bu manada ben 2 gün önce Sayın Başbakanımızın Davos'ta sergilediği o tavrı takdir ediyorum, alkışlıyorum.
Evet.
Türk milletinin onurunu okşamıştır, ruhunu okşamıştır. Fakat tabii bu bir tek Davos'la kalmaması gereken, sadece Filistin meselesiyle sınırlı kalmaması gereken, kurumsallaşması gereken, bunun siyasi altyapısıyla, dış işleriyle, her yönüyle bunun altyapıları oluşturularak devlet politikası haline getirilmesini umut ediyorum.
Mutlaka, mutlaka.
Çünkü bunu niçin umut ediyorum?
Evet.
Bugün tabii Filistin'e gösterilen hassasiyetin bu kurumsallaşma gerçekleştiği süreç içerisinde Doğu Türkistan'a da aynı hassasiyetle yaklaşılacağını umut ediyorum. Keşmir'e de, Çeçenistan'a da ve bir başka coğrafyadaki bir başka mazlum, gerek o bizim inançlarımızdan olsun, gerek bizim milliyetimize mensup olsun, gerekse bizimle inanç ve milliyet bağlamında hiçbir ortak paydası olmasın. Gayrimüslim ya da gayrimilli olsun. Eğer mazlumsa o devletimizin ona sahip çıkabilmesi gerekir ki Osmanlı mesela 500 sene önce Yahudilere bu bağlamda sahip çıkmış.
Yani.
İspanyol Engizisyonundan kaçan Yahudileri Osmanlı himaye etmiş. Onlarla hiçbir ortak paydası yok. Ne inanç bazında ne de etnik, kültürel kimlik bazında hiçbir ortak paydası yok. Ama sırf mazlum ve mağdur olduğu için Osmanlı sahip çıkmış. Benim burada söylemek istediğim, burada tabii ki bu dik duruşu alkışlamakla birlikte bunun daha geniş bir vizyonla ele alınarak kurumsallaştırılıp bunun devlet politikası haline getirilmesi ve bu politikanın iktidarlar değişse dahi sürdürülebilir hale getirilmesinin altyapısının oluşturulması gerekir.
Evet, şimdi bir reklam arasına gireceğiz ama ben şu noktayı özellikle ifade etmek istiyorum ki reklamlardan sonra da zannediyorum bu konuya devam ederiz. Bizden beklenen, o son cümlede altı çizerek ifade edeyim. Diğer geçmiş zamanda Osmanlı olsun, Selçuklu döneminde olsun bizim tarihi misyonumuz hep mazlumun yanında olmakla olmuş ve milletlerin de aslında diğer halkların da ulusların da, ki siz de burada ifade ediyorsunuz, zulüm ve karanlık ebedi değildir.
Evet.
Bizim nasıl Kurtuluş Savaşımız, milli mücadelemizde mazlum milletlere örnek olmuşsa bu dik duruşumuzun da bir devlet politikası olup örnek olması lazım. İnsanlar bizden bunu bekliyor. Emperyalizme karşı durmamızı bekliyor.
Evet. Evet.
Bunu ikinci bölümde konuşacağız. Şimdi bir reklam arasındayız. Küçük bir reklam arasındayız sevgili seyirciler.